Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Ben biraz hastaydım, o yüzden, e, böyle birkaç gün toparlanmam gerekiyordu ama bugün, e, gayet iyiyim ve size çok güzel bir tarifle geldim. E, evde misafiriniz geldiğinde mantar soslu bonfile, yanına da şöyle, e, sebze graten nasıl yapılır onu size bugün aktaracağım. Dilerseniz hemen malzeme listemizi alalım, ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün mantar soslu bonfile ve yanına sebze graten yapacağız. Bunun için neler gerekli? iki dilim dana antrikot, bir adet soğan, bir paket krema, iki yüz elli gram mantar, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir küp şeker, biraz un, bir adet brokoli, beş adet patates, dört adet havuç, biraz bezelye. Beşamel sos için ise iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, iki su bardağı, e, süt, tuz, karabiber ve üzeri için ise kaşar peyniri. İlk önce güzelce antrikotlarımı marine edeceğim. Ee, daha sonra da tavamda arkalı önlü pişireceğim. Ee, daha sonra başka bir tavamda mantar soslu bonf-, e, mantar sosumu hazırlayacağım ve üzerine mantar sosumu ekleyeceğim. Bunun için tavama ilk önce güzelce ufak ufak doğradığım, e, mantarlarım var. Onları güzelce soteliyorum. Daha sonra kremam var. E, tuzum, karabiberim güzelce karıştırdıktan sonra sosum hazır olmuş oluyor. Dilerseniz içine biraz muskat ekleyebilirsiniz. E, kaşar peynirinin sebze gratene veya mantarın içine de, e, şöyle güzelce ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ee, sebze grateni de ben bugün biraz daha çabuk olsun diye ilk önce güzelce tavamda soteleyeceğim. Sebzelerimi güzelce ufak ufak doğradıktan sonra zeytinyağında güzelce soteliyorum. Daha sonra bir borcam kullanacağım. Sote, e, sebzelerimi güzelce borcamıma aktarıyorum. Daha sonra aynı tavamda, e, ilk önce biraz unumu, biraz tereyağımı güzelce şöyle bir kavuruyorum. Daha sonra sütümü ekliyorum. Biraz tuz, biraz karabiber. Ee, daha sonra da yaptığım beşamel sosumu sebzemin üzerine gezdiriyorum ve fırınımda kaşar peynirini eritiyorum ve hazır olmuş oluyor. Ee, çok kolay, pratik bir tarif. Ee, eğer evde böyle akşam yemeğine güzel özel bir yemek yapmak istiyorsanız kullanabileceğiniz tariflerden biri. Hemen geçelim dilerseniz. Ben de zaten adım adım sizlere anlatacağım. İlk önce güzelce şöyle bonfilelerim var, antrikotlarım var. Onları güzelce şöyle bir marine etmek istiyorum. Şöyle. Şunu şu tarafa alalım. Bir saniye bekleteceğim arkadaşlar. Şöyle güzelce bir.
Biraz sarımsağım var. Ufak ufak sarımsağımı doğruyorum. Hemen etimin üzerine aktaracağım. Biraz zeytinyağım var. Zeytinyağımı gezdiriyorum. Biraz tuz. Biraz karabiber. Güzelce. Eğer dilerseniz biraz, e, pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben biraz kekik de eklemek istiyorum. Güzelce şöyle marine ediyorum hepsini. Şimdi bu dilerseniz bir streç kaplayıp üzerine, e, dolapta bekletebilirsiniz. Tabii ki benim fazla vaktim olmadığı için şimdilik biraz kenarda beklesin. Ben de o sırada hemen sebzelerimi ufak ufak dilimleyeceğim. Şöyle elimi güzelce bir yıkayayım. Evet. Hemen biraz zeytinyağımı şöyle tavama aktarıyorum. Şimdi ufak ufak doğrayacağım. Patateslerim var. Şöyle. Birazcık soteledikten sonra dilerseniz patateslerinizi biraz, e, haşlayabilirsiniz. Daha kolay ve daha çabuk olması için. Şöyle güzelce. Hemen şimdi tavama aktarıyorum patateslerimi. Biraz brokolim var. Brokolilerimi de ufak ufak doğrayacağım. Şöyle ufak ufak bunları da doğrayayım. Şimdi hemen tavama brokolilerimi de aktarıyorum. Evet. Biraz soğanım var.
Dilerseniz soğanınızı, e, mantar soslu, mantar, e, sosuna da koyabilirsiniz veya tamamen sebzenize, sebzenize de ekleyebilirsiniz. Ve bir adet sarımsağım var. Sarımsağımı da şöyle, ama altını açın. <laughs> Altını açmamazlık yapmayın. <laughs> Evet, güzelce sarımsağımı da hemen şöyle sebzemin üzerine ekliyorum. Uh. Biraz tuz, biraz karabiber. Dilerseniz biraz pul biber de ekleyebilirsiniz. Güzelce şimdi soteleyeceğiz. Soteledikten sonra da hemen borcamıma aktaracağım. O sırada aynı tavada beşamel sosumu tamamlayacağım. Şimdi diğer tarafta da etimi güzelce şöyle bir arkalı önlü kızartayım. Altını açalım. Zaten etimde marine, marinede güzel, e, zeytinyağı kullandığım için o yüzden, e, şu anda tavama zeytinyağı aktarmayacağım. Bezelyelerim vardı sebzelerde, sebze gratenimde. En son ekleyeceğim onu. Çünkü zaten haşlanmış bezelye olduğu için. Şimdi güzelce şöyle bir soteleyeceğim sebzelerimi. Daha sonra borcamıma aktaracağım. Ondan sonra da beşamel sosunu yapıp, e, beşamel sosunu da üzerine gezdirdikten sonra fırınımda kaşar peyniri eriyene kadar pişireceğim ve hazır olmuş olacak. E, bir yan tarafta da şu anda etimi güzelce şöyle bir pişireceğim. E, kenara alacağım. Şöyle biliyorsunuz bonfile ve antrikotlarda, e, genelde sularını çabuk bıraktıkları için o yüzden ilk pişirmede biraz harlı ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. E, tabii ki, e, kurumamasını, e, kurumamasını da öneririm. E, o yüzden böyle onu kontrol ederek pişirirseniz daha iyi olur. E, ve servis etmeden önce de şöyle güzelce bir, e, selpak olabilir, herhangi bir farklı bir havlu kağıt olabilir. Üzerinde şöyle suyunu alıp öyle servis ederseniz, e, serviste o sulu kanlı görüntü olmaz. Zaten, e, pişirme tarzı da size kalmış. E, iyi pişmiş, orta pişmiş, az pişmiş olarak, e, değerlendirebilirsiniz. Şimdi güzelce şöyle hemen şöyle güzelce etimin altını da açtım. Onu da güzelce pişireceğim. Bir tane tabak çıkarayım. Hemen havlu kağıdımı o şekilde ayarlayayım.
Şimdi şurada mantarım var. Güzelce mantarımı şöyle ufak ufak bir doğrayayım. Biliyorsunuz mantarı, e, yıkayıp yıkamamak size kalmış. Ben daha çok, e, soymayı tercih ediyorum. Elastik bir yapıya sahip oluyor yıkadıktan sonra çünkü pişirirken. Evet, şöyle güzelce bir tarafta sebzem pişiyor. Bir tarafta da arkalı önlü etim. Şöyle güzelce mantarlarımı da hazır edeyim. Çünkü etimi güzelce pişirdikten sonra mantar sosumu hazırlayacağım. Daha sonra etimi tekrardan içine ekleyeceğim ve hazır olmuş olacak. Bu arada hatırlatma yapmak isterim o sırada. Biliyorsunuz T G R T E U T V YouTube sayfasında bütün tariflerimiz mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere tekrardan ulaşabilirsiniz. Ee, aynı şekilde, e, Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız efendim. Oradan da bizlere ulaşmak istiyorsanız, e, geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. E, oradan da bize ulaşabilirsiniz. Şimdi güzelce mantarımı, şöyle biraz da sebzelerimi soteliyorum. Eğer dilerseniz içine biraz, e, pul biber vesaire kullanabilirsiniz. Şuradan da hemen bunu da alalım. Dediğim gibi harlı bir şekilde pişirmenizi öneririm. Biraz pul biber hatta ekleyelim, ne dersiniz? Ben çünkü sebze gratene çok yakıştırıyorum. Şöyle biraz ekleyelim. Tabii bunu da götüreyim <laughs> o tarafa. Evet, pul biberi koyduktan sonra elinizi güzel yıkayın. Yoksa benim gibi yanarsınız. Şimdi güzelce sebzemi de soteliyorum. Bir yan tarafta da harlı ateşte hemen bonfilemi şöyle arkalı önlü kızartacağım. Daha sonra da hemen mantar sosumu hazırlayacağım.
Evet. Dilerseniz bir adet havuç da kullanabilirsiniz. Şöyle şuradan soyalım havucumuzu da. Evet, havucumu da hemen şimdi şöyle ufak ufak doğrayıp güzelce onun içine aktarayım. Evet, şimdi hemen sebzelerimi şöyle güzelce şunun üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi. Burada hemen tereyağımı aktarıyorum. Aktaracağım inşallah. <laughs> Şöyle, evet. Şimdi güzelce tereyağımı, beşamel sosumu yapacağım bunda. Şunu da şöyle sağ sollu. Daha sonra güzelce bonfilelerim şimdi dinlendirmek için sağ tarafa alacağım. O sırada hemen unumu da şöyle içine aktarayım beşamel sosumun. Şuradan şunu da alalım. Güzelce beşamel sosumu da hazırlıyorum. Ondan sonra bir yan tarafta hemen mantar sosumu yapacağım. Hemen şunun altında güzelce şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi etler istediğim kıvama geldi. Şimdi hemen şöyle kenara alıyorum etlerimi. Ve hemen mantarlarımı ekleyeceğim. Hemen şöyle mantarlarımı da şöyle ekleyelim.
Şöyle, bunu da böyle alalım. Tamamdır. Şimdi sütümüzü ekliyorum. Güzelce karıştırarak hemen tuzumu, karabiberimi. Eğer muskat varsa biraz muskat da ekleyebilirsiniz. Sonra hemen fırınıma ekleyeceğim. Fırınıma göndereceğim, pardon. Şu şurayı da güzelce şöyle bir silelim. Evet. Evet, şimdi biraz tuz, biraz karabiber. Güzelce şöyle beşamel sosum da hazır. Koyuluğu size kalmış. Eğer çok koyu istemiyorsak, e, sütünü ona göre kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda benim beşamel sosum da hazır. Şöyle üzerine gezdiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hemen şimdi onu da fırına aktarayım. Kaşar peynirimi de üzerine şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen fırınıma gönderiyorum. O sırada mantarım hazırlandı. Kremamı ekliyorum. Güzel bir şekilde. Çok az kaşarım kalmıştı. Kaşarımı da şöyle ekleyeyim.
Evet. Gördüğünüz gibi güzelce kremam kendisini çektirecek. Daha sonra biraz çektikten sonra hemen bonfilelerimi de içine aktaracağım. Sonra da sunuma geçeceğim. Arkadaşlar dilerseniz şurayı şöyle bir toparlayalım. O sırada bir hatırlatmamızı yapalım. Hemen altını harlı bir şekilde açıyorum. Güzelce kremam da toparlansın. Evet. Şimdi hemen şuradan şunu alalım. Sonra bunu alalım. Dilerseniz şöyle yapalım arkadaşlar. Malzeme listemi alayım. Malzeme listemin üstünden bir geçeyim. O sırada mantarım ve sebze gratenim fırında şöyle güzelce bir, e, pişmeye dursun. E, ondan sonra sunum yaparken de, e, tekrardan sunumumuzu gösteririz. Malzeme listemizi alalım hemen. Ondan sonra da sunumumuza geçeriz. Evet, bugün mantar soslu bonfile ve sebze graten yaptık. Bunun için neler gerekli? iki dilim dana antrikot, bir adet soğan, bir paket krema, iki yüz elli gram mantar, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz, bir küp şeker, bir tatlı kaşığı un, bir adet brokoli, beş adet patates, dört adet havuç, bir kase bezelye. Beşamel sos içinse iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, iki su bardağı süt, tuz, karabiber, üzeri içinse biraz kaşar peyniri. Ee, dediğim gibi, e, eğer dilerseniz tabii ki, e, buradaki benim yaptığım malzemeleri biraz daha aşağıya çekebilirsiniz. E, tamamen sizin, e, kaç kişi olduğunuza bağlı. Güzelce ilk önce bonfilelerimi, antrikotlarımı marine ediyorum. Biraz sar-, sarımsak, biraz tuz, biraz karabiber, biraz zeytinyağı. Üzerine güzelce streç, e, kağıt serip biraz bekletebilirsiniz buzdolabında. Daha sonra sebzelerim var. Ufak ufak sebzelerimi soteliyorum. E, zeytinyağıyla tuz, karabiber, kekik, herhangi bir baharat kullanabilirsiniz. Sonra sebzelerimi kenara alıyorum ve beşamel sosumu yapacağım.
Çok pardon. Beşamel sos için ise ilk önce tuz, e, güzelce unumu ve tereyağımı şöyle bir, e, kavuruyorum. Daha sonra içine sütümü ekliyorum. Tuzumu, karabiberimi, biraz muskat süper oluyor. Hemen sebzelerimi üzerine gezdiriyorum. Biraz kaşar peyniri ve fırınımda güzelce pişiyor. Daha sonra etimi arkalı önlü bir tavada pişirdikten sonra kenara alıyorum. E, aynı tavada ufak ufak doğradığım mantarlarımı, e, tereyağımı veya zeytinyağı güzelce kremayla şöyle bir çektiriyorum. Daha sonra şimdi bonfilelerimi tekrardan içine ekleyeceğim tavamın ve ikisini güzelce servis edeceğim. E, çok pratik, çok kolay ve çok da lezzetli bir akşam yemeği olabilir. Eğer misafirleriniz geliyorsa veya özel bir akşam sizin için, e, gayet güzel bir menü olabileceğini düşünüyorum. Umarım deneme şansınız olur. E, şimdiden sizlere afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi kremam da çekti. Şimdi şöyle hemen bonfilelerimi içine aktarıyorum. Şöyle bunu da kenara alalım. Güzelce pişe dursunlar. Şimdi hemen fırındaki beşamel sosumu çıkartayım. Güzelce. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle üzerine sosumuzu da gezdirelim. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Biraz da üzerine kekik ekleyebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi hazırlandı. Çok kolay, pratik bir şekilde hazır. Ee, umarım deneme şansınız olur. Şimdi şuraları şöyle güzelce bir toparlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi hazırlandı efendim. Gizemli Mutfak'tan da bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi yarım saatte çok kolay, pratik bir, e, akşam yemeği sizlerle. E, umarım deneme şansınız olur. E, hatırlatma yapmak istiyorum. E, T G R T E U T V YouTube sayfasında bütün, e, tariflerimiz mevcut. Eğer kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız. Lütfen bizleri takip edin. Geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Ee, onun dışında benim kendi sosyal medya hesabımdan da, e, bana buradan sizlere aktarmamı istediğiniz herhangi bir tarif olursa severek yardımcı olmak isterim. Ee, biliyorsunuz Cuma günü tatlı günüm. Ee, çok güzel bir tatlı hazırladım yine sizler için. Fakat dediğim gibi eğer sizlere buradan benim, e, sizlere aktardığımın dışında bir şeyler aktarmamı isterseniz lütfen benimle iletişime geçin. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma ayrı teşekkür ederim. E, bugünlük de bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın efendim. Afiyetle kalın, hoşça kalın.